Merhaba arkadaşlar. Digimon World üçte tekrar birlikteyiz. Bu bölümde yapmamız gereken şey şehri dolaşmak olacak. İlk olarak paraları, karıları, kızları toplayacağız. İlk olarak şurada üç yüz bit var. üç yüz biti alıyoruz arkadaşlar. Çünkü daha nobuz ve paraya muhtacız. Sonra yapmamız gereken şey şu en sevmediğim yer olan var ya, hani kart dükkanı. Kart dükkanından kart, kart folder almak olacak. Bana kalsa almam da oyunu tam tanıtalım diyorum. Divermon işte bize kartları veriyor. Folder ne dedin? Folder ne diyoruz? Folder kırk kartı tutar birlikte falan diyor işte. Onları düzenleyebilirsin falan diyor. Lan kartlar hakkında hiçbir şey bilmiyorsun diyor. Diğer trainerlarla kart savaşı yapabilirsin diyor. Şunlara bir bak diyor. Ne biçimde V S atıyorlar diyor. Sonra yarım saat bunların konuşması var arkadaşlar. Hadi be yavrum, hadi be. Üf, en sevmediğim şey var ya, yarım saat konuşan elemanlardan nefret ediyorum ya. Tamam, sanki çok önemli bir şey. Millet Digimon dünya şampiyonu oluyor. Siz kartları savaştırıyorsunuz. Nerdler ya. Abi Allah'ını seviyorsan yeter. Sus ya. Tamam, bitti. Çok heyecanlı, evet falan filan. Hadi ver. Teşekkür ediyoruz ve gidiyoruz. Şimdi yapmamız gereken şey arkadaşlar, Digimonlarımızı beş level'a kasmak. Kolay mı? Eh, biraz uğraşabiliriz belki. Oyunda da Pokemon, Pokemon'daki gibi çimlerde çıkmıyor yani. Dış, dışarısı full Digimonlarla dolu. Dolaşırken karşınıza direkt çıkabiliyor. Şehir güvenli bölge. Şehirde çıkmaz. Trainer savaşları hariç.
Central Park'ta kasacağız arkadaşlar. Şurada Leomon, Leomon'du sanırım. Leomon şey gibi. Statlarınızı vermenizi sağlıyor. Eğitim yapıyor mesela. üç ata veriyorsunuz atıyorum. beş bilmem neye veriyorsunuz. Görürsünüz zaten. Biraz kasa, kasarsak. Temir Natsumi varmış. Kız bize bakmıyor. Babaanne bakıyor mu? Babaanne bile bakmıyor. Şimdi bir tane Digimon çıksın. Yabani savaşı görün arkadaşlar. Evet. Karşımıza Kunemon çıktı. Ambush olunca rakip ilk saldırıyor arkadaşlar. Tech'ten hot hit yapıyoruz. Tek attık. altı X P alarak iki level oluyoruz. Ama amacım beş level'a kasmak. Bu esnada dolaşıyoruz. İtem arıyoruz. Şurada da bir item var gördüğünüz gibi. Power Charge var. Charge. Her neyse. Telaffuz edemedim. Arkadaşlar şu yukarıdaki yoldan kesinlikle şimdi gitmeyin. Dinozor bir Digimon var. Canımızı okuyor. Şu an burada kasın yani. Normal fight yapıyorum. Fena vurmadım. Tapirmon'da sıra. Az canımız kalınca Digimonlar kamburlaşmaya falan başlıyor böyle. Yorgun gözüküyorlar. Tapirmon'u yendik arkadaşlar. on beş X P'miz var şu an. Evet, Digimonlar çıkmaya devam ediyor. Bu bölüm biraz, bu kısımlar sıkıcı geçebilir. Belki hızlandırırım. O engelledi. Engelleyince şu demir sesi çıkıyor. Evet yazıyor altta. Biz de engelledik. O zaman skill kullanıyorum. Tech'ten hot hit kullanıyorum. Bom. Tapirmon'u yatırdık. Ya vazgeçtim ya. Hiç beş level'a kasam üç level'a kasacağım. Hatta ilerleyelim biraz. Derken bir Digimon daha.
Normal fight diyorum. Kunemon'muş. Tek attım mı atamadım. O bana tek atabilir. Ve Kotemon mefta arkadaşlar. Sıradaki Digimon'um Renamon. Adam ışınlanıp vuruyor ya. Çok klas bir Digimon. altı X P aldı ve öyle yani. Wire Forest girişine geldik. Burada milletle konuşabilirsiniz. Küçük çocuklarla versus atmam diyor. Bizi aşağılıyor ki karşımıza bir Digimon çıktı. Ee, bir de mesela yeni savaşa gireceğiniz zaman Digimonlar bir H P ile kalıyor. Tech kullanabilirsiniz. Oyunun güzel yanlarından biri. Ama üç Digimon'unuz ölürse bitiyor her şey. Mefta. Dolaşmaya devam edelim. Burası Wire Forest girişi. Arka plandaki müzik değişti. O neşeli müzik gitti. Şurada item varmış, onu alalım. İlla ki karşımıza Digimon çıkacak yani. Evet. Betamon var karşımızda. Hard hit yapıyorum. Tek atabildim mi? Attım. Ve üç level oldum arkadaşlar. Kotemon üç level oldu. Ben olmadım. Buradan gidiyorduk en son galiba. Aa, o yanlış. Aşağıdan gidiyormuşuz. Oo. Tamer Genji miydi o, o adam? Evet, şey, şeyimiz de kalmadı arkadaşlar. Tech. Tech kullanamıyoruz. Tek atamadım. Kotemon gitti yattı. İkinci kumandan Renamon'u kasalım.
Gördüğünüz gibi Renamon'un normal saldırıları pek etkili değil. O yüzden Tech kullanmaya bakın ve tek yedi. Umarım burada ölmem. Patamon bitir işini. Oha, bir kere daha saldırdı. Ölme lan. Oha. Boom Bubble. İşte ezik ezik buraya gelirsem böyle oluyor arkadaşlar. Patamon iki level oldu. Yanımda can kapsülü de yok. Buradan gitmem bayağı iyi olacak. İnşallah ölmem. Diğer Digimonlarım Kotemon kadar güçlü değil. Ama gelişince görün. Terör estirir onlarda. Renamon da iki level oldu. Amacım aslında ormanda West Forest'ta şey vardı. Bir tane ev vardı. Şunu alayım. Buckler bulduk. O, o- orası can veriyordu arkadaşlar. Oraya gidecektim ama gidemedim. Korktum, geri dönüyorum. Bir de şey, hmm, Digimonlarımıza item verebiliyoruz. Başlık mesela. Başlık veriyoruz. Kılıç veriyoruz. Kalkan veriyoruz. Her Digimon'a göre değişiyor. Silahlandırabiliyoruz. Daha güçlü oluyorlar. Herkes beş level olsun. Dükkandan birkaç item alırım. Aferin lan Kotemon. Bir canla bile iş yapıyorsun. En iyisi yine geri dönüp Digimonlarımızı canlandırmak olacak. H P'leri sürünüyor çünkü. Statları bir sonraki bölüm vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Oha, bir Digimon daha çıktı tam köprüde. Tapirmon.
Biraz daha dayanıklı gördüğünüz gibi. Karşısına Renamon git. T H kullanıyorum. Diamond Storm. Güzel bir saldırı arkadaşlar. Bunu da yendik. Artık güvenli bölgelerdeyiz. Şimdi Digimonlarımı canlandırmam lazım. Ölmesinler garibanlar. Şu an için böyle her şey normal gözüküyor oyunda. Ama daha ileride çok über şeyler olacak. Gatomon'la konuştuğunuz zaman iki kez yine hoş geldin diyor, işte dinlen diyor. sekiz bit veriyoruz ve Digimonlarımız iyileşiyor. Pokemon'daki gibi beleşe iyileştirmiyorlar. Ben save atıyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.